Gezen adam. Ben şimdi gideceğim çünkü niye gideceğim biliyor musunuz? Zeyno var benim kızım, benim evlat. O çok sinirlendi. Ben gideceğim. Ee, şimdi bak şimdi bak kimler gelecek biliyor musun? Doruk gelecek, senin oğlun gelecek, senin karın güzel karın gelecek, tamam mı? Bırakmayacaklar.
Evet, evet. Ee, yani biraz yavaş konuşuyor tabii, ses teli tembelliği var. Anlamlı cümleler kuruyor ama bilinç durumu çok karışık. Şu anda eşi de oğlu da yoldalar. Yok şu anda e, aileden kimse yok yanında. Evet, evet. Evet, biz şimdi albümleri göstereceğiz. Tamam.
Baba.
Geldi, Doruk geldi. Korkma, korkma, korkma. Şşt, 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 yaklaşma. Hop, hop. Dikkatli ol. Bak bu senin oğlun. Oğlun evlat var ya evlat hani. Zeyno benim evladım ya, kız evladım. O da senin evladın, oğlun erkek evladın Doruk geldi. Yüksek tepeler geldi.
Sen adın ne? Hı?
Doruk baba. Ben senin oğlunum.
Doruk, sakın üzülme tamam mı? Melek de yani Zeyno'nun adını bilmiyor. Ama Melek unutmadı. Ne oldu biliyor musun? Melek unutmadı. Melek kaçtı.
Baba oğlun olduğumu unutmuş olabilirsin. Ama öğrenebilirsin. Bak telefonda doktorun dediği gibi. Hatırlamıyor olabilirsin. Ama oğlun olduğumu öğrenebilirsin.
Aha, aha gezen adam bak. Geldi bak bak karın geldi karın. Karın geldi. Bak. Senin güzel karın geldi. Sitare Hanım bak. Kocanız burada. Gezen adam bak Sitare Hanım geldi.
Ardıç.
İnanamıyorum. Sanki beni tanıyormuş gibi bakıyor.
Siz, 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 Sitare Hanım, ben siz, siz gelmeden ben anlattım ben size. Ona çok anla, albümleri ben söyledim. Albüm fotoğraflara baktık. Ben çok anlattım ben sizi. O biliyor yani şu anda galiba. Ekmek var çarpsın.
Hepimiz tek tek isimlerimizi söylüyoruz. Baba, bak bu Sitare. Senin eşinin adı Sitare.
Siz... Sitare. Sitare.
Ben dağıldım şu an. İsmimi Ardıç'ın ağzından duymayalı ne kadar uzun bir zaman oldu.
Siz, Sitare Hanım ben, ben, ben çok anlattım.
Ne mutlu sana. Daha benim adımı söylemedi.
Doktorumuz çok fazla yormayalım dedi. Yarın hem genel muayene hem de geriatri var. Ben beyefendiyi çıkarayım artık.
İyi geceler hayatım.
Hadi baba, gel. Hadi baba. İyi geceler baba.
Padişahım çok yaşa.
Ee, evet. Hadi bakalım. Artık ben seni eve bırakayım. Uçan arabaya binmeye hazır mısın?
Hadi lan. Uçan araba mı?
Evet.
Çok hazırım ben, en hazırım. Gidebilir miyim? Tamam tamam gidelim. Uç uçacak mı?
Hadi.
Arada yolda bana verir misin biraz?
Bakarız ona.
Tamam.
İyi akşamlar Sitare.
İyi akşamlar.
Korkma, her şey güzel olacak. Aha telefon çalıyor bak. Bak dinime imanıma Allah Kur'an çarpsın kim arıyor biliyor musun Zeyno? Bak kimmiş?
Zeynep.
<laughs> Yes Zeyno. Efendim bir tanem. Ya tamam kızma, ben birazdan uçan arabaya binip geleceğim ya. Allah Allah tamam geliyorum geliyorum sen korkma ben geliyorum. Zeyno işte yine çok kızdı bana. Ben bir şey diyeceğim de. Doruk. Hmm, sen niye artık üzülüyorsun ki? Bence sen üzülmesen çok daha çok güzel olabilir. Çünkü neden? Çünkü senin baban artık seni tanıyor ki bir kere.
Üzgün değilim ki. Kızgınım.
Hmm. Neden? Kime? Niye kızıyorsun? Bana mı kızdın?
Efendim?
Telefon melodisi aynı.
Sitare seksen milyon insanın yarısının telefon melodisi aynı. Yapma Allah aşkına lütfen ya. Bizi gören Doruk olsaydı o evi başımıza yıkardı. Seni de büyük bir zevkle kapının önüne koyardı, hiç merak etme.
Anlamıyorsun. Delirmek üzereyim ya. Bir taraftan oğlu, bir taraftan babası. Ardıç yüzüme baktı ve adımı söyledi.
Ya çarpım tablosunu tamamen baştan sona ezbere söylese ne olur Sitare, anlamıyorum ben seni. Adam bunadı. Ya isterse sabaha kadar adını söylesin. Senin çok sinirlerin bozuldu. Bak mantığını kaybetmeye başladın. Kendine gel.
Tamam peki, peki. Uzun bir gündü evet, biraz gerildim. Belki paranoya yaklaştım biraz, bilmiyorum ama... Çok dikkatli olmamız lazım. Risk alamayız. Hata yapma şansımız sıfır. Anladın mı?